Doğru kuru temizleme, tekstil maddesinin ömrünü uzatıyor. Beyaz İnci, hizmet verdiği ünlü restoranların bu sayede karlılığının arttığına işaret ediyor. Ev hanımlarına da tavsiyesi var.
Herkes çok sevdiği kıyafetlerini biraz daha uzun süre giymek ister.
Anybody like her, her soft earth,
Bizim müşterilerimiz bunu başarabiliyor.
like the moonlight that reflects from
Bir lekede başarılı olmamız için kesinlikle evde temizleme, yani lekeye müdahale edilmemesi gerekiyor. Kuru temizleme dediklerinde susuz, bazen suyla müdahale edebiliyoruz. İşte e, insan vücuduna zararlı olmayan kimyasallarla mücadele ede-, şey müdahale edebiliyoruz. E, kuru temizleme dendiğinde yani farklı algı oluşuyor. Ama suyla da temizlik yapıyoruz. İşte, e, dediğimiz gibi insan vücuduna zararlı olmayan, yani sağlığına zararlı olmayan bazı kimyasallarla da temizlik yapıyoruz. Birinci sınıf restoranda e, yıllık tekstil ürünlerine harcadığı para altmış bin, yetmiş bin, bazen yüz bin liraya kadar e, harcanabiliyor. Biz bunu üç yıla düşürdük. Yani kendi imalatını yaptığımız tekstil ürünlerinde minimum üç yıl garanti veriyoruz. E, doğal olarak işletmelere çok büyük, çok yüksek meblağlarda kar sağlayabiliyoruz.
I never met anybody like her. Her soft earth tone eyes shining back at me, like the moonlight that reflects from.